Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim, çok şükür, elhamdülillah. Şöyle gözüküyordur inşallah. Ben de böyle aydınlıktan ekranım kararıp gösteriyor. İnşallah gösteriyormuşumdur. Şuna bakın arkadaşlar, şuradan yeni dal çıkarmış. Bunu sevdim ya, çok zararsız, hani çabuk hani dal veren, büyüyen bir türmüş arkadaşlar. Çok sevdim bunu. Şurada bakın bir sürü tomurcuklar yapmış. Şöyle burada meyveleri duruyor bakın. Şöyle çok sevdim bunu. Şuradan bir dal ektim. Bir daldı. Böyle dolaştırdım şu teli. Bayağı böyle dolaştırdım. Açtı açtı, meyve de yaptı. Şu an bir baktım buradan yeni dal vermiş. Şöyle hem de hep tomurcuklu. Çiçeklerini açınca yeni paylaşırım arkadaşlar. Ya böyle hiçbir şey yapmadan kendi büyüyen çiçekleri <laughs> bayılıyorum arkadaşlar gerçekten. Şunlar çiçek açmaya durdular. Bu sene açmayacak sanmıştım. Böyle açıyor. Bir tane de aralıkta bu beyazdan ekmiştim. O açmıştı da. Bu kışın açmıştı. Açmayacak sanmıştım. Yok, açtı, şuna bakın. Şöyle. İşte bunlardan fide ekmiştim. Bugün gösterdim verigatali olduğunu. Şuna bakın. Sarılmış da sarılmış, yeni yeni yaprak çıkarmış. Çok iyiymiş bu ya. Çok güzelmiş. Bunların içine değil de ayrı şöyle duvara koysaymışım. Bayağı duvara şey, bunları yoksa yapışır, bunlara rahat bırakmaz. Bu bayağı çabuk büyüyen bir türmüş arkadaşlar. Bunu böyle her derlerini, dallarını başka bir yere koysam mı diye düşünüyorum hem de. Ama yerinden de oynatmak istemiyorum. Çok mutlu oldu galiba. Hani yeni yeni dallar veriyor. Şöyle şuradan da bir yeni dal vermiş öbür tarafa bakarak. Şöyle. Bu yavrum biraz sıcaklarda şey deve tabanım. Öyle turuncularda çok su seviyorlar ya arkadaşlar. Çiçekleri geçti de ama yani de bir su vermedin mi hemen yaprakları şey oluyor. Öyle bu sarkan bir tür. Şimdi Sakız sardunyalarım da çiçekleri geçti. Belki dinlenmeye geçecekler. Ben seradan bir şey almıştım arkadaşlar. Bir haftadan fazla oldu galiba. Sardunya besini arkadaşlar. Aa, şuradan da verigatali bir çıkmış arkadaşlar. Böyle ekip bırakıp ne halin varsa gör deyince kendi kendiliğinden arkadaşlar güzelleşiyorlar. Ay şuna bir şey olmasın ya diye hep onu gözüne baktıkça her gün yaprağı gidiyor gidiyor. Öyle arkadaşlar ya, üzülüyor insan bazen. Şuna da bakın. Bir tane de kök vardı. Bu da verigatali çıkmış. Şundan arkadaşlar hanginize gönderdiysem yemyeşilidi ama verigata yapraklar veriyor. Sakın bunu şey yapmayın. Bu özel tür arkadaşlar. Kime verdim hiç aklımda değil. Göndermiştim. Kime gönderdim onu da hatırlayamıyorum. Bunlar iki tane yeşil vardı arasında. Birini, ikisini de buraya ekmiştim de ama gel dedim şunu birisini hediye edeyim demiştim. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir şeyi göstereyim. Ben sizlerden sorayım. Şuna bakın ya. Her gün şöyle bakıyorum. Temizliyorum böceklerden. Bu hale bakın ya. İlaç da sıktım. Temizledim sanıyorum. Tomurcuk yapıyor. Yavrum açmadan döküyor. Bunu nasıl kurtarayım bilemedim ya. Bugün ilaçsız böyle suyla temizleyip deneyim dedim arkadaşlar. Şöyle ne bileyim ilaçlayınca tomurcuk zarar görüyor, dökülüyor gidiyor. Bilmiyorum hani. Bu sefer suyla yapayım. Bunu bilen var mı? Bu Japon gülü arkadaşlar. Şöyle bakın ya. Bu nasıl bir böcekmiş ya. Yapraklarına kadar temizlemiştim öbür sefer. Ah. Her tarafını temizledim. Böcek ilacını yaptım. Bu ne bilmiyorum. Nereden buna geldi? Başka hiçbir çiçeğin üzerinde yok arkadaşlar. Bir tek bunda. Oluyor da oluyor. Oluyor da oluyor. Temizliyorum oluyor. Zaten üçünde kalmış yaprakları. Şuralar hep döküldü arkadaşlar. Suluyorum. Şuralarından yeni yeni bir yeşillikler gözüküyor. Bakın şurada. Belki dal verir diye. Bu katmerli. Bunda gözüne kaşına baktıkça böyle böcekten başı çıkmıyor arkadaşlar. Bunu temizle temizle hiç bilmiyorum hani. Yine sonra rahatça temizleyeceğim.
Böyle arkadaşlar, şöyle bir tane menekşe köksüzüm vardı. Bunu da ektim koydum. Sanki canlı duruyor, köklenmiş gibi toparlanmış ama susamış. Tabii ki burası sıcak, çabuk çabuk susuyor. Bu da Sidika Hanım'dan. Bazı arkadaşlara da dal verdim. Sidika Hanım sizin güzelinizden arkadaşlara da gitti. Şöyle arkadaşlar. Bundan da bazen dal gönderiyorum. Türkan Hanım şu yeni yeni çıkarıyor yaprakları, bakın. Size göstereyim. Şu yaprağı gitti. Ama şuradan iki tane geliyor. Bakalım sizin kısmetinizde. İnşallah böyle devam edecektir. Güzel güzel yaprakları çıkacaktır. Bakalım. Nesipse inşallah toparlanacak. Türkan Hanım ayırmıştı kendisini. Sonradan böyle olunca dedim ki bu bana kalsın biraz, bakalım toparlansın. Bu kalacım arkadaşlar. Öyle şimdi geçelim bu tarafa. Dikarlar tacımı göstereyim arkadaşlar. Bunlar güneş görmeye başladıkça çiçeklerini açmaya başladılar. Arkadaşlar bundan fidesi var arkadaşlar. Bunlar daha dal veriyor. Dallarından olursa ileride çoğaltım yapacağım. Bunlar hepsi büyük çiçek açan Tayland millileri. Şöyle bu da şöyle şimdiye kadar güneş değmiyordu. Şu gölgeliği kaldırdım. Dedim güneş görsün bari. Bu saatlerde güneş görüyor. Öyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim şurada. Şunlar büyümeye başladı. Şöyle yapraklarım köklendiler. Yeni bebek veriyorlar. Şöyle göstereyim. Gül sardunyamda şunu temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle bu bitti. Şöyle. Bu da yavrusu daha çok küçük. Biraz da büyümesi lazım. Şuradan bir dal almışım. Şöyle. Burada sardunyalarım çiçekleri geçmeye başladı. Ama dediğim gibi arkadaşlar seriden bir besin aldım. Size onu paylaşayım. Şimdi Göstereceğim onu, bir elime alayım da. Şöyle sardunyalarım bayağı şey oldular. Çiçeksiz kaldılar. Dediler ki seradan bu nasıl bir besin diye sordum arkadaşlar. Şöyle sardunyam diye geçiyor. Ver de coşar, durmadan çiçek açar dediler. Hani bilmiyorum, hani şaka mı yaptılar, şey mi ettiler bilmiyorum. Neyse dedim, dediğiniz gibi alayım dedim. Coşurmasa dedim, güzel olmasa dedim, başınıza <laughs> getirip atacağım diye şakalaştım. Ben de öyle bir tane böyle bahçem diye böyle bir sıvı aldım sardunyalara. 5 litre suya bir kapak katılıyormuş. Her 15 günde veriliyormuş arkadaşlar. Bakalım, hiç ben besin vermedim arkadaşlar çiçeklerime. Bakalım bunu deneyeceğim. Her gün düşünüyorum. Bir hafta oldu aldığımı, bir türlü deneyemedim. Bugün denemek günüymüş. Biraz sonra bunları deneyeceğim. Bakalım. Birlikte bakarız sardunyaların hali durumu nasıl olacak. Öyle arkadaşlar. Şimdi buradakileri de göstereyim. Şu bu sene güneş iyi almayınca hani melyam çok da keyfi iyi değil. Bu güneş görünce daha iyi oluyordu, bilmiyorum. Bu sefer gölgelik içinde bu kaldı. Mutsuz mutsuz ama çiçeklerini ilkbaharda çok güzel açmıştı. Şöyle arkadaşlar. Şu arkada acem halısı var. Sarı açıyor arkadaşlar. O çok mutlu çünkü güneşi görüyor, aydınlığı görüyor. Buradan suyunu alıyor. Tam istediği gibi orası ona. Öyle arkadaşlar. Burada hostalarım şöyle Kadriye Hanım bu gidiyor. Belki ilkbaharda yine tekrar gelir güzel olarak. O zaman inşallah bakarız. Çok arkadaşlar yavrusunu ver, yavrusunu ver dediler. Çok kişi istedi ama alırsam zaten şey olurdu. Biraz da güneşsiz kalmış da olabilir. Şurada da bir şeyim vardı. Bu neydi? Mor salkımı. Bunu da buraya ektim. Birisini buraya ektim. Bakalım. Bir bunlar da bir coşarsa arkadaşlar gölgelik falan lazım olmaz. Öyle balkonumu saracak inşallah. Bakalım. İşte bunlar da ama tam güneşi seviyorlar da burada tam güneş görmeyince de şey olabilir.
Cezayir menekşem gayet mutlu yerinden, çok güzel. Şimdi öbür balkona geçeyim, onları paylaşayım. Şurada Ayşe Hanım'ın getirdiği kaktüsler arkadaşlar. Şöyle. Böyle bakalım, öbür balkona geçelim. Şöyle elimde olanları paylaşayım arkadaşlar. Şöyle yaprak güzellerim var. Bunlar 50 TL'den, hiç bunları kaçırmayın. Gerçekten çok güzeller. Şöyle şuna bakar mısınız güzelliğini? Sarı sarı damarları var. Kırmızı damarları var. Şuna bakın güzelliğini. Hem de fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Şöyle bundan şöyle 3 tane var. Şöyle göstereyim. Bu daha sarı olan. Bakın. Buna biraz az sarı. Şu da sarısı çok olan. Şu fırfırlı. Şunu bakın. Yapraklarına fırfır olduğunu. Şu sarı kantur arkadaşlar. Şu da bakın yapraklarının güzelliğini. Şöyle. Bu kokulu Yasemin. Arkadaşlar bu yaprak güzelleri 50 TL'den. Kokulu Yasemin'im 100 TL. Bu da 100 TL. Buz çiçeği. Şöyle aglaonemam var 800 TL arkadaşlar. Bugün de seraya gitmedim. Yarın çiçekler gelecek. Gitmişken yeni çiçekler geldiğine gideyim diye gitmedim arkadaşlar. Elimde ne var ne yok onları paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bir melek kanadım var. Şöyle peperomia var. Bir kim var. Yine melek kanadı var. Şöyle yağlı begonya var. Bu begonyadan var. Yine Rex begonya var. Zeynep Hanım istemişti, bunlardan ayıracağım. Şöyle piliyam var. 2 tane bundan. Bunlar da özel türlerim arkadaşlar. 300-350 TL fiyatları. Şunlar 200 TL. Şöyle bu da Cezayir menekşesi var. 150 TL. Böyle arkadaşlar. Elimde olanları paylaşıyorum arkadaşlar. İnşallah yarın gidersem yine şey yaparım.
Bakarım nesibe göre ne gelecekse onu getiririm arkadaşlar. Şundan gelecekti arkadaşlar. Gelecek kişi yine bu haftaya belki bilet alırım demiş. Bu yurt dışından geliyor. Gelecek kişiler bu hafta işleri çıkmış. Ben gelsin dedikçe bir aksilik oluyor işte arkadaşlar. Yine bu haftaya inşallah Allah nasip ederse bekliyorum. 2 haftadır ki bilmiyorum nedense işleri her zaman çıkıyor, bir şey oluyor, kalıyor. Bundan almıştım gelecek. Sayılı arkadaşlar, çok değil. Söyleyeyim. Hatice ablacığım belki o zaman geldiği zaman sana da ayırdığım iyi değil, onun yerine belki o zaman ayırırım diye bekliyorum işte. Burası Elif'cim senin. Burası bir çiçek dostumun çiçeği. Burası da Kadriye Hanım'ın çiçekleri. Şöyle. Şunu da satışa koyuyorum arkadaşlar. Bunun sahibi tatildeyim demişti. Geri dönecek dedim, bekledim, beklettim. Bugün son gün arkadaşlar. Çok uzun zaman ayırdığı kişilere ayrıttan yazdım. Bugün ödemenizi yaptınız, yaptınız. Yoksa çiçeklerinizi satışa çıkarırım. Üzülmek yok. Çünkü ben de bunları beklete beklete ne zamana kadar bekletirim. Onu satışa koydum arkadaşlar. Bunun yeni yeni yaprakları geliyor. Çok güzel bir tür. Bu da 350 TL. Bu da 350 TL. Bunu 300 TL'ye veririm arkadaşlar. Biraz tozlanmış bu. Çünkü bunu daha önce aldığım bu. Bu 300 TL. Bu 350 TL. Şöyle arkadaşlar. Bunu Ayşe Hanım'a ayırdım. Burası Fatma Hanım'ınki, elden alacak. Ödemesini yaptı. Çoğu arkadaşlar ödemesini yaptı. Mesela Naime Hanım da ödemesini yaptı. Kendisi fazlasıyla ödemişti. Yani istediği çiçeği var.
Öyle arkadaşlar. Burası Zeynep Hanım'ınki. Şöyle bir şöyle çekeyim de. Burada da benim kendim köklendirdiğim abutilonlarım var. Bunlar büyüyor. Bunlar benim güzellerim. İnşallah açar. Şöyle. Bunlar aglenomaların kökleri arkadaşlar. İşte böyle. Sade kökleri şöyle, yavruluğu şöyleydi. Bunları ekip koydum, bakalım. Olur mu olmaz mı? Sadece kökler. Burada benim hoyam çevrilmiş bu. Şu tarafta böyle bir şey eksem daha iyi olur. Burada da öyle arkadaşlar. Burası Günnurcum senin. Bu da Günnurcumun. Bu yaprak güzellerim sıcaktan bayılıyorlar. Yaprak döküyorlar arkadaşlar. İnşallah serin zamanlar gelince toparlanacaklardır. Ben şaşırdım onlara. Bizim buralara olmuyor galiba. Küpeli de olmuyor bana arkadaşlar. Şöyle şu çok güzel oldu. Maşallah. Bu da güzel. Böyle arkadaşlar. Burası bir çiçek dostumun çiçekleri. Dün ayırdım buralarım buraya. Yaprak güzellerini ayırdım yine bir çiçek dostuma. Şöyle göstereyim. Öyle arkadaşlar. Biraz sıcaklardan, biraz bilmiyorum. Çok da halim yoktan mı bilmiyorum. Bugün de bir gitmem lazım, gitmem lazım dedim dedim gidemedim. Yarın birden giderim inşallah. Güzel bir şeyler gelirdir inşallah. Ona göre yarın inşallah görüşürüz. Yeni türlerle, yeni çiçeklerle inşallah dua edelim de güzel şeyler getirsinler. Beni destekleyen arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Her zaman her zaman size buradan sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle güzelliklerle videomu bitireyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.